Atıl bir durumdaydı, geçilmez vaziyetteydi. İl Özel İdare zamanında yapılmış on beş yirmi senelik. Talebimiz üzerine sağ olsunlar bizi kırmadılar. Vatandaşlarımızı rahatlattılar.
Şu anda Kaş sınırlarındayız, Çimbirli'deyiz. Daha önce hem muhtarımız hem belediye başkanımız bu yolun yapılması noktasında Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Muhittin Başkanımıza talepte bulunmuşlardı. Yaptığımız toplantıdan sonra da başkanımız bu yolun yapılması noktasında bize talimatlarını verdi. Geçen sene bunun altyapısını yaptık, stabilizesini yaptık. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak biz yollarımızı yaparken önce altyapısını yaparız. Ben her zaman şunu söylerim, altyapısını çok iyi yapmalıyız ki yol dayanması lazım. Onun için daha önce biz buranın altyapısını bitirdik, stabilizesini bitirdik. Bugün de gördüğünüz gibi sathi kaplama olarak asfaltımızı yapıyoruz.
Burada kışın atıl durumdayken yol kasitliydi. Çok sıkıntılar yaşıyorduk. Halk da mağdur oluyordu bir yönde. Yani asfalt olunca biz de rahatlıyoruz, köylü de rahatlıyor. İşte onun için Muhittin Başkanımıza tekrardan teşekkür ediyoruz. Bizim yollarımız asfalt olduğu için.
Bize bu yolu iki bin yirmi dördün Şubat ayında başladılar. Şimdi de asfaltını yapıyorlar. Muhittin Başkanıma çok teşekkür ederim. İnşallah acil taraftan görevine gelir.
BüyükşehirÇalışıyor, Antalya kazanıyor.